Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay bir kaktüs ayraç yapımını anlatacağım. Bunu ayraç olarak kitaplarınızda, defterlerinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca da aksesuar olarak, broş olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Arkadaşlar, kaktüsüme başlamak için öncelikle 12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi son zincirimden bir öncekine sık iğne yapıyorum. Ve sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi son noktasına geldiğimde ben buraya bir tane sık iğne yapmıştım. 2 yapıyorum ve 3 yapıyorum. Artık dönüyorum ve sık iğneme devam ediyorum. Bu kaktüsümün orta noktasını oluşturacak. İkinci sıramda ise kaktüsüme küçük dallar yapacağım. Tığım biraz kalın geldi ama muntazam bir şekilde ilerlemesi için değiştirmiyorum.
Evet, sonuncuyu yapıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Sık iğne ile devam ediyorum. Burada dallarını nasıl oluşturduğumu göstereceğim birazdan. Şimdi mesela burada bir dal yapalım. Nasıl yapıyoruz? Buraya bir trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. Aynı noktaya 4 tane trabzan yaptım. Şimdi devamında tekrar sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi şu orta noktaya geldiğimde büzülmemesi için buralara ikişer batıyorum. Şu üstteki 3 ilmeğe ikişer batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Yoksa burası büzülür. Şimdi bir dalını buraya yaptım. Bir tane de yukarıya yapacağım. O yüzden ipimi doluyorum ve buraya trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde 4 tane trabzanı aynı yere yapıyorum. 4. Ve sık iğne ile devam ediyorum. Yeni örgü öğrenenler de yavaş yavaş bu modellerden yapabilirlerse onlar için çok daha kolay olacaktır. Alıştırma gibi olacaktır. Son noktamızı yaptık ve buradan bitiriyoruz. Kesiyorum ipimi.
Bakın kaktüsüm oluştu. Şimdi şu ipimi gizliyorum. Yani şimdi iki tarafını da kullanabilirsiniz. Bakın ters ya da düz. İpini hangi tarafı kullanmayacaksanız ipi oraya gizleyin. Ben bu tarafını kullanmayacağım. O yüzden ipimi buraya gizliyorum. İpimi tek tek ilmeklerden geçirip gizledim arkadaşlar. Şimdi buna küçücük bir çiçek yapacağız. Nasıl yapacağım onu da şöyle turuncu bir iple. Ben daha öncekine küçük bir pompon yapmıştım. Burada öreceğim. Ve tığımı da küçültüyorum. 2 numara bir tığ kullanacağım. Turuncu bir çiçek yapacağım. Sihirli halka alıyorum öncelikle. Bir tane ilmek yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sihirli halkamın içine ben trabzan yapıyorum. Çok yapmayın. Şöyle 2 tane mesela sık iğne yapın. Yaprakları oluşması için bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bir trabzan yapıyorum. Yani çok kocaman bir çiçek olmaması için, küçücük yapmak için biraz sıkı örüyorum. 3 yaprağı olsun. 2 yaprağını oluşturmuş oldum. Trabzan yapıyorum 2 tane. Tığımı da küçülttüm çiçeğim küçük olsun diye. Bir tane sık iğne ile bitiriyorum. Ve halkamı kapatıyorum. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3 tane yaprağı oldu. Şimdi tamamen kapatıyorum, çekiyorum ve bitireceğim. Şuraya batıp Kesiyorum. Sihirli halkamı iyice sıktım. Bu ipimi de kaybediyorum. Şimdi çiçeğimi kaktüsümün üzerine buradan tığımı geçiriyorum. İpi çekiyorum. Başka bir noktadan, yakın bir noktadan tekrar diğer ipi çekiyorum. Ve bu ipleri birbirine bağlıyorum. Sıkıca bağladıktan sonra iplerimi kesiyorum. Son hali böyle. Şimdi ben bunu bu ataça dikeceğim. Şöyle yerini ayarlayalım. Bir iğne ve kendi ipliği yardımıyla şöyle dikiyorum. Gördüğünüz üzere bayağı sıkı oldu. Şimdi bitiriyorum ve kesiyorum.
Evet arkadaşlar, işte bu kadar basit. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.